Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel, çok güzel bir model yapacağım. Daha önce zürafamı yapmışım arkadaşlar. Renklerime gelince kök yeşili, civciv sarısı, lila, gül kurusu, turuncu arkadaşlar. Yazmamda model bezim arkadaşlar. Siyah. Siyahın üzerine yapacağım arkadaşlar. Şimdi ara yollarına önce başlayayım. Sonra da küçük küçük çiçekler oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi başlayayım. Bir iki tane zürafamı yapayım. 1 2 3 3 tane yeterli arkadaşlar başlangıç. Şimdi bu 3 bu girdiğim zürafa yine aynı yerde iki tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım. Normal bir pırpır böyle. Bir tane daha aynı yerde yapacağım. Böyle aynı boyda iki tane. Şimdi ipimi getireceğim. Yandaki zürafaya batıracağım. Böyle bir zürafa da olmayacak, kür düğüm de olmayacak. Normal birazcık ikisinin ortası böyle küçük olacak. Aynı yere batırayım. İki zürafada, iki pırpır da yapayım arkadaşlar. Böyle. Bu pırpır da aynı bu boyutta olacak. Bunların boyutunda. İki tane de aynı yerde pırpır yapacağım. Böyle. Arkadaşlar etti 4 tane pırpır. Şimdi 4 tane zürafa yapacağım ara yolları. 1 2 3 4, 5. de yine pırpır yapacağım arkadaşlar. 5 oldu. Aynı yerde bir pırpır. Aynı yerde bir tane daha pırpır, iki pırpır olacak. Şimdi yandaki zürafaya batırayım. Küçük bir zürafa. Zürafadan daha küçük. Şimdi aynı yerde yine iki pırpır. Böyle. Bir pırpır daha arkadaşlar. Böyle model bu. Aynı yine 4 tane zürafa, 5. de pırpır yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5. de yine 2 pırpır. Öyle. 2 küçük pırpır. Aynı yerde bir pırpır. 2 pırpır oldu. Şimdi yanındaki zürafaya batırıyorum. Böyle. Orada da 2 pırpır. Böyle. Bir tane daha yapayım. Arkadaşlar 3 tane çiçeğimin yerini yaptım. Şimdi birkaç tane yapayım, geri döneyim. Arkadaşlar öbür kalanları da yaptım. Böyle oldu. Güzel oldu. Şimdi baştaki pırpırıma başlayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı yerde böyle yeşil pırpırımda bir pırpır yapayım. Küçük bir pırpır. Böyle. Şimdi üstüne zürafa yapayım. Bu pırpırların üstüne. Böyle arkadaşlar 3 tane oldu. Şimdi ipimi geriye döneyim. Başta yine pırpır. Böyle. Geri geleyim. Yine zürafa. Geri başa geçeyim. Orada yine bir pırpır. Arkadaşlar bu model çok zevkli, çok güzel, çok gösterişli. Arkadaşlar buraya kadar izlemişseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu üstte 3 tane pırpır yapacağım. 1 2 3 arkadaşlar. 3 tane pırpır oldu. Şimdi aşağı inerken küçük küçük bu kadar olacak. Bu taraftaki gibi pırpır yapacağım. 1 2 3 bir en alttaki pırpıra yapacağım arkadaşlar. Yeşil pırpıra. 4 böyle. Çok güzel oldu. Çok şahane durdu arkadaşlar. Bunu keseyim. Bir tane daha bundan sarı civciv sarısını başlayayım arkadaşlar. Buradan böyle ilk baştaki pırpırdan başlayayım arkadaşlar.
Bir pırpır başta. Yine üstte zürafa. 3 tane zürafa olacak. Böyle. Geri başa geçeyim. Aynı yuvada bir pırpır yapayım arkadaşlar. Yöntem böyle, değişen bir şey yok. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bademli gibi. Bademli. Şahane. Arkadaşlar şimdi burada 3 tane pırpır yapacağım. 1 2 3. Şimdi aşağı inerken yine küçük pırpır bırakacağım. Böyle ipi yukarıya doğru çekin arkadaşlar. Böyle. En alt pırpırda da, yeşil pırpırda da bir tane pırpır yapacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Böyle. Harika durdu. Böyle elinizle de düzeltin. İplerimi keseyim. Geri bunları da tamamlayayım. Son haliyle geri döneyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu. Harika durdu. Böyle. Şahane durdu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmamışsanız abone olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.